Bir videoya giremedik ya.
Pardon, beni bu tarafa. Evet, gir.
Arkadaşlar SixtynFive Media kanalına hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün Vag School etkinliğindeyiz. Bu ortamı, ambiyansı size yaşatmaya çalışacağız. Herkese iyi seyirler diliyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Vag School nasıl oldu? Ben zaten VW Golf MK1'in sayfasını yönetiyorum. Tabii Golf 1 şeyimiz var. Ne diyeyim artık, aşktan çıktı olay, bayağı bir şeye gitti. Öyle işte buluşmalara giderken Turgut ve arkadaşlarla tanıştık. Buradan dedik eski tarz araçların bir buluşması olsun. Çünkü Vagfest'te falan görüyoruz. Hani eski araçlar biraz daha geride kalıyor. Ön planda olması için böyle bir yola çıktık. Hep birlikte ekipçe kurduk. Bu kadar büyüyeceğini biz de düşünmüyorduk. İlk Starbucks tarafında başladı aslında real olarak. Orada gayet güzel gidince arkadaşlar da sağ olsun böyle bir şeyi bekliyormuş, böyle bir oluşum istiyormuş. Böyle başladık. Şu anda da buralara kadar geldik. Daha da iyiye gidecek. Sürprizler de var ama şimdi söylenmez. Bir dahaki sene için sezonda çok güzel şeyler olacak.
Evet. Mayıs'ı bekleyin, Mayıs'ı.
Aynen. Hep old school ama. Yani yeni arabalar tabii ki şeyimiz var.
Old school.
Her zaman şeyimiz açık ama biz eski arabaları hem koruma hem de böyle arkadaşlar toplanıp hep birlikte bir ortam olsun. Onun derdindeyiz. Onu yapmaya çalışıyoruz. Daha iyi olacak inşallah. İnşallah.
Hey, Darko, you crazy. You crazy.
Hey, Darko, you crazy. You crazy. Crazy. Hey, Darko, you crazy. You crazy.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere güzel bir etkinlik yaptık. Bize davet ettiler Vag School ve Vag Fest. Çok teşekkür ederiz ince davetlerinden dolayı.
Arkadaşlar yani bu etkinliklere katılmaya çalışın. Çünkü burada hani dışarıda göremeyeceğiniz araçlar mevcut. Bir de hani etkinliği düzenleyen abilerimiz hani bu işlerde gerçekten tecrübeli kişiler. Hani gelip burada onlarla birebir muhabbet etmenizi <laughs>
Bir yandan buralar dağıldı.
Savaş.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızla etkinlikle alakalı olur. Bizim çekimimizle alakalı olur. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi seyirler diliyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere. <laughs>
Çek bunu.
Kanka bunun üstüne kocaman yazın. Taşıkı Talat Fitness.